Merhaba arkadaşlar. Sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, üyeleri, siyasi partilerin temsilcileri, üyeleri, meslek odalarından gelen arkadaşlar, kıymetli basın mensubu arkadaşlar, hepinizi basın açıklamamıza destek verdiğiniz için saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bu karar günler öncesinden alındı. İktidarın emriyle gerçekleri çarpıtarak, rakamları, rakamlara yalan söyleterek, gerçek enflasyon rakamlarını gizleyerek açıklayan, çarpıtarak açıklayan TÜİK'in bugün açıklayacağı enflasyon rakamlarını itiraz etmek, başta emekliler olmak üzere çalışanların, emekçilerin yıllardır yoksulluklarını bir kere daha kamuoyuna açıklamak, duymayan, görmeyen iktidara bir daha hatırlatmak için böyle bir karar alınmıştı. Ancak cumartesi günü dünya emperyalist haydut sisteminin haydut temsilcisi ve onun haydut yöneticisi Trump'ın Birleşmiş Milletler üyesi olan, bağımsız ve egemen bir devlet olan Venezuela'ya saldırısı, işgali gündeme gelince onunla da ilgili bir şeyler söylemek zorunlu oldu. Şimdi biz bu bölümde konumuzu enflasyon ve basın açıklamasıyla ilgili ilk önce bunu yapacağız. Sonra da platformun Amerikan emperyalizmi ve işbirlikçileriyle ilgili düşüncelerimizi kısaca paylaşacağız. Şimdi arkadaşlar biz iktidardan zaten bir şey beklemiyorduk. Yani bu iktidarın bize böyle şu kadar vereceği, bu kadar vereceği yok. İktidar zaten başta emekliler olmak üzere çalışanları sırtında yük görüyor. Ne kadar az verirsem o kadar iyi olur diye söylüyor. Bakın somut bir örnek vereyim. Ekim ayında iki on yedi mi iki on üç mü bir e, enflasyon rakamı çıktı. Kasım ayında birdenbire ne hikmetse sıfır seksen yediye düştü. Bu ayda sıfır seksen dokuza çıkmış. Niye biliyor musunuz? Bir hedef belirliyorlar. Diyorlar ki TÜİK'e, bakın on iki ay boyunca kendini nasıl ayarlıyorsan ayarla, bu rakamı aşmayacaksın. E Kasım'da rakam yüksek, e, Ekim'de de yüksek çıkınca herhalde kulaklarını çektiler. Siz ne yapıyorsunuz? Böyle bol keseden rakam mı açıklanır? Bizim rakamı geçmeyeceksiniz. Onun için kış ayı olmasına rağmen çarşı pazarlarda fiyatlar el yakarken, ateş pahası olurken, dolar ve döviz olabildiği kadar yükselirken ne hikmetse enflasyon birin bile altına düşüyor. Şimdi iktidarın bu enflasyon konusunda ve kaynakları yabancılara aktarma konusunda, sermayeye aktarma konusundaki taktiği şu.
Önce bir enflasyon belirliyor, hedefliyor. Gerçek enflasyon değil. Hedeflenen enflasyon, gerçek enflasyonun yaklaşık üçte biri kadar. TÜİK'e diyor ki bak, sen benim belirlediğim, hedeflediğim bu enflasyonu aşan rakamlar yayınlamayacaksın. Bize gerçek enflasyonun üçte biri civarında rakamlar açıklatıyor ve maaşları da milyonlarca çalışana, emekliye bu rakamı veriyor. Şimdi yaklaşık bu Bağkur S S K emeklilerine yüzde on iki gibi bir rakam çıkmış. Ya on altı bin lira maaş alan biri, on yedi bin lira maaş alan biri yüzde on iki zam verirseniz bu nasıl vicdansızlıktır ya? Bu nasıl ahlaksızlıktır? Ama başka bir yöntem daha yapıyor. Garantili projelerine, ihale yapacağı kimselere şöyle diyor. Bu projenin maliyeti ne olur? Diyelim ki yüz olur. Siz beş yüz üzerinden yapın diyor. Onlara da gerçek maliyetin en az üç katı maliyette e, ihale veriyor. Sonra onlara her koşulda bu ülkenin kaynaklarını gerçek maliyetinin üç katında ödüyor. Enflasyona gel şeye, memura, çalışana, emekliye gelince de gerçek enflasyonun üçte birini ödüyor. Bu, bu iktidarın, bu işbirlikçi iktidarın kaynaklarımızı halktan alıp zenginlere, sermayeye aktarma iktidarıdır. Başka hiçbir şey değildir. O bakımdan biz bu iktidardan bir şey beklemiyoruz ama bu iktidarın da bu kadar halkına düşman, bu kadar emeğe düşman, bu kadar emekçiye düşman olmasını da artık kabul edemiyoruz. Sabredecek tarafımız kalmadı. Burada bir, bir başka şey daha şunu söylüyorum. Arkadaşlar, milyonlarca emekli bu konuda eziliyor. Çalışanlar öyle. Zaten emekliler bu yirmi üç yıldan beri hiç yoksulluk sınırına yaklaşamadılar. Hep açlık sınırında ve altında kaldılar. Çalışan arkadaşlar da yoksulluk sınırını aşamadılar. Yüz küsür bin olmuş yoksulluk sınırı. Hiçbir çalışan bugün bu bizim desteğimizi istediğimiz hiçbir çalışan yüz bin lira almıyor. Demek ki bu ülkede milyonlarca emekli de açlık sınırında, milyonlarca çalışan da yoksulluk sınırında. Ama şuradaki tepkiye bakın. Yani bu iktidarın bu kadar pervasız davranmasının sebebi tarafların sahip, haklarına sahip çıkmaması, bu işi birilerinin ihale etmesidir. Arkadaşlar bu buradakilerin sorunu değil. Buradaki bu işi yapanların sorunu değil. El birliğiyle edersek, çünkü bu, bu saldırılara karşı ancak halkın birleşik, demokrasinin birleşik mücadelesiyle dur diyebiliriz. Aksi takdirde bu adamlar zaten kimin adamları olduğu belli, zaten kimi temsil ettikleri belli, bizi ezmeye devam edecekler. Buna fırsat vermeyeceğiz. Az da olsak, gücümüz yetersiz de olsa nefesimiz çıktığı kadar bu mücadeleye devam edeceğiz. Şimdi konuya ilişkin basın açıklamasını KESK adına Okan arkadaşımız okuyacak.